Evet arkadaşlar, bu cümle aslında, bu soru çok haklı bir soru. Birçok meslektaşımızın hastalara antibiyotik yazarken kullandıkları bir cümle. Bir antibiyotik verelim, geçmezse sonra ameliyatı düşünürüz gibi bir yol var veya işte hasta fistülüm var diye gittiği zaman ilk başta yapılan şey bir antibiyotik vermek. Antibiyotikle fistül geçmez kesinlikle. Niye? Makatın içinde bir delik var fistülde biliyorsunuz ve bir farklı bir tünelden dışarıya ekstra bir delik açıyor. Bazen dış delik olmayabilir ama iç delik fistülde mutlaktır. O iç delikten de devamlı bir dışkı teması var. Bu dışkı teması devam ettiği müddetçe, o iç delik kapalı kaldığı, o tünel orada sabit kaldığı müddetçe antibiyotiğin hiçbir faydası yok. Antibiyotiğin nasıl bir faydası var? Oradaki akıntıyı veya apse oluşmuşsa, dış delik kapanmışsa, apse oluşmuşsa oradaki akıntıyı biraz azaltma, oradaki sertliği, şişliği biraz azaltma etkisi var. Oradaki de iltihabı biraz azalttığı için. Ama o hatta giren her dışkı yeni bir iltihap sebebi demek. Siz her tuvalete gittiğinizde oraya bir dışkı temas ediyor ve tekrar apse yapıyor. Ömür boyu da antibiyotik kullanamazsınız. Sonuçta birçok antibiyotiğin kullanma maksimumu 2 veya 3 kürdür. Maksimum olan o da. Bir sürü yan etkileri var çünkü sonuçta. Ve fistülü de antibiyotikle tedavi etmek çok uygun olmayan bir davranış aslında. Kesinlikle fayda etmez. Ameliyatı gerekir fistülün tedavisinde.